Ay Hüsnü.
Eline sağlık kızım. İlk gazete haberinde hayırlı olsun.
Sağ ol baba. Ya çok zor oldu benim için. Sevgiyi öyle gördükçe.
Biz de çok üzüldük. Ne olacak şimdi o kıza Hüsnü?
Sahipsiz bırakmayız. Ya yurda ya koruyucu aileye. Suat çay koysana bana.
Koyayım Hüsnü. Aa,
Ay, anne, anne, anne.
Tansiyonum düştü galiba ya.
Kız ben bir tuzlu ayran yapayım dur.
Dur bakalım dur. Belki de çıktım. Tekin içeriden tansiyon aletini getir.
Ne yapacaksın? Karar verdin mi?
Bugün topuklamam lazım. Feriha karısından aldığım para bir süre idare eder.
Sonra?
Sonrasını ne bileyim bakacağız artık. Aha haber yapmışlar bizi. Küçük kız yaşadığı şokun etkisinden çıkamadığı için katili ya da katilleri bilmesine rağmen hala anlatmadı.
Hı. Zor çıkar o kız şoktan. Anlatmaz bir şey, merak etme.
Garanti almak lazım. Konuşmadan ölse daha iyi değil mi?
Korkulur senden ha.
Ee, eşeğini sağlam kazığa bağla demişler. Onu da öldürürsem polis en fazla itiraf ettirmeye çalışır. Ben de inkar ederim. Şahit mahit de yok. Kapanır gider dava.
İstanbul'dan da kaçmaya gerek kalmaz.
Yarım kalan işi tamamlayalım o zaman.
Plan ne?
Bak şimdi.
Dokuz altı anneciğim. Dinlen, az sonra bir daha ölçeriz.
Hala düşük kız.
Daha iyiyim ama teyze. Çok koşturdum ya sabah sabah ondan oldu herhalde.
Hiç bakmıyorsun kendine be anneciğim. Yormasana kendini bu kadar.
He, beş çocukla bir koca bakıyoruz. Kolaysa sen yorulma.
Canım onunla ne ilgisi var? Düşük tansiyonu aileden bizim.
Sen bir doktora git Suat. Madem bu aralar çok düşüyormuş git bir baksınlar. Yani içimiz rahat etsin, tamam?
Tamam Hüsnü'cüğüm. Ay hiç de kıyamaz karısına canım.
Ya, Ya herhalde kızım. Ya bir tane Suat'ımız var. Siz de yormayın annenizi. Hepiniz bir işin ucundan tutun, anlaşıldı mı? Nazike!
Ha?
Tamam anlaşıldı mı?
Ay tamam.
Anladık baba.
Tamam.
Ben de bozdum.
Aferin bak şey yapmayın annenizi, üzülmeyin.
Allah Allah.
Ne oldu?
Fikret Durmaz'dan mail geldi.
Fikret ismi tanıdık geldi abi bana. Seninki olmasa.
Lan seninki deyip durma oğlum. Gerizekalı. Soyadı ne dedin?
Durmaz.
Aç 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 aç.
Oo.
Kadın o sapık kadın aç.
Vallahi.
Açtım.
Hüsnü. Hüsnü. Sen bunu izlediğinde ben çok uzaklarda olacağım.
Bu ne ya?
Belki bir kuş olup omzuna konacağım.
Sapık oğlum bu.
Hüsnü. Sen benim olmadın ya. Beni istemedin ya. Bana yaşamak haram artık.
Oo. Aa. İntihar ediyor lan kadın.
Abi ne yapıyor bu ya? Yapmamıştır değil mi?
Abi.
Aa.
Yapmamıştır ya. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Abi yürü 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 gidip bakalım hadi.
İçti mi gerçekten?
E, içti içti gördük işte.
Abi gel hadi hadi.
Ya
gidip bakalım.
Hadi. yürü, yürü, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Koş koş, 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 koş,
Abi bize de haber verin.
Ali, kaçıncı daireydi Fikret Hanım'ınki?
Ben ne bileyim oğlum. Hüsnü başkomiserine sor.
Niye bana soruyorsun? Ben nereden bileyim oğlum?
Ne bileyim. Sık gelip gidiyorsundur belki.
Ali seni döverim. Seni paralarım oğlum.
Tamam abi, tamam.
Vallahi billahi paralarım ha.
Abi ne gerek var ya? Bakma sen ona, boş ver.
Allah Allah, sık sık gelip gidiyormuşum.
Tamam boş ver ya. Nereye basacağız ya?
Evladım.
Efendim?
Fikret'e mi baktınız?
Evet teyzeciğim. Nerede kendisi?
Evde yok çocuğum. Şimdi ambulans geldi, aldı götürdü.
Ambulans mı?
Hani numara yapıyordu abi? Kadın intihar mı etti yani?
Anam deli işte abicim. Vallahi sağ solu belli olmaz bunun. Aşk yüzünden kıydı kendine.
Ne diyorsun ya oğlum?
Vallahi.
Korkutmayın adamı ya.
Teyze ne zaman gitti?
Vallahi geç kaldım.
Geç kaldınız derken? Öldü mü?
Adam öldü, vallahi öldü.
Allah kahretsin, yürüyün hastaneye gidelim, yürüyün yürüyün.
Midesini yıkadık. Aldığı haplar tansiyonunu yükseltmiş. Onu dengeledik. Şu an iyi Fikret Hanım.
Aldığı haplar ne?
Vitamin haplarıymış.
Vitamin haplarıyla intihar mı olur ya?
Bilemezsin ki oğlum. Kadının aklı yerinde değil. Görebiliyor musun kendisini?
Bir saniye bakıyorum.
Hüsnü. Geldin mi?
Geldim Fikret Hanım.
Öldüm mü ben?
Yok, daha buradasınız da. Yani niye böyle bir şey yaptınız? Yazık değil mi canınıza?
Sen olmadan ne yapayım bu hayatı Hüsnü?
Ay, ateşim de yükseldi galiba. Bir baksana.
Yuh.
Ben bakayım abi.
Çekil be. Hüsnü baksın.
Ya yeter ama artık ya. Kızım ben evliyim. Beş çocuğum var, karımı da çok seviyorum.
Ha, yani evli olsam diyorsun.
Ya siz çıksanıza. Hadi kardeşim. Şurada iki dakika konuşacağız. Her lafın içindesiniz ya. Hadi kardeşim.
Abi ben ne yaptım ya?
Aman gel gel, çok meraklıydık sanki.
Şimdi Fikret. Zaten bir şeyin yokmuş. Birazdan taburcu olacaksın. Seni evine bırakacağız. Bir daha da ne sen beni ne de ben seni göreceğim. Çünkü görevli devlet memuruna taciz diye bir suç var. Sen de o suçu işliyorsun.
Son sözün bu mu Hüsnü?
Bu artık yersen.
Öf tamam. Eve bırakacaksın ama değil mi?
Bırakacağım.
Yemeğe de kalsana. Börek yapmıştım.
Yok artık. Zorlama şansını. Serumun da bitmiş zaten.
Şu hanımefendinin dosyasını ayır, taburcu olacak şimdi.
Neden yatırmışlar?
Sorunlu gebelik. Sürekli hastanede zavallı.
Geldim, şimdi geldim. Baktıracağım tansiyonuma. Bir iniyor bir çıkıyor vallahi. Mahvoldum kaç gündür. Olmadı, ilacımı değiştirsinler, söyleyeceğim doktora.
Dinliyorum, buyurun. Evet.
Ocakta yemek var, unutma ne olur. Çocukları da doyuruverirsin olur mu teyzem? Sağ ol. Canım, merhaba, bakar mısın?
Bir saniye hanımefendi, ilgileneceğim hemen.
Bir daha böyle saçmalamak yok.
Tamam Hüsnücüğüm.
Ay bu kadının ne işi var burada?
Ha o mu?
Aa,
Sorunlu gebelik geçiriyormuş. Sizin ne vardı?
gebelik mi? Sen ne diyorsun canım? Ay Hüsnü!
Hanımefendi? Hanımefendi! Kadın bayıldı, sedye getirin hemen.
Hanımefendi kendinize gelin. Ölüyorum dedim, ölüyorum.
Dur kızım dur.
Bu defa kesin ölüyorum.
Yapma, yapma kurban ol.
Vallahi kan böyle beynime bir sıçradı teyze.
Deme öyle Suat. Allah gecinden versin yavrum.
Ama bana da yazık günah teyze. Başkomiser olunca bozdu bu. Ben, ben çok iyi biliyorum.
Of.
Makam mevki hiç yaramadı kocama.
Ha.
Ay, ay hala kocam diyorum. Ay kocalığı batsın onun.
Sakin, sakin, sakin.
Hadi gittin gününü gün ettin. Şu sabi sübyanlara hiç mi acımadın adam?
Anne abartıyorsun ya.
Hayır geçen gün de gaza geldik. Yok yere günahını aldık adamın ama. Yazık ya.
Çocuğum, bilmediğiniz şeyler var evladım.
Ha? Ha?
Söyle artık sen de Suat. Söyle çocuklara.
Söyleyeyim mi teyze?
Ee, ya.
Söylemeyecektim ama. Söylüyorum. Gelin çocuğum.
Dinleyin.
Gelin oğlum.
Gel.
Sizin de haberiniz olması hakkınız.
Eh,
Söylüyorum. Size kardeş geliyor evladım. Hadi geçmiş olsun.
Nasıl ya? Yuh ama artık.
Ay ay.
Yok artık anne ya.
Ay, Vurma kafanı. Vurma. Zaten aklın az uçup gidecek. Vurma kafanı.
Gözümle gördüm çocuğum. Bu gözlerimle gördüm. Babanız takmış o sarı çıyanı koluna. Hastaneden çıkıyorlardı, gözümle gördüm. Beş çocuk verdim ben bu adama. Beş çocuk teyzem, yine yaranamadım, yine yaranamadım.
Aa, vurma, vurma, vurma kızım, vurma, vurma. Ben arkandayım Suat. Bir öncekinde getirdim ama bu sefer yemezler.
Anneciğim yapma.
Oğlum tam Türk dizisi lan.
Ah,
Şimdi miras da bölünecek bizim.
Lan hangi miras? Param mı var sanki?
Yok değil mi?
Ben geldim. Oğlum.
Annem sana çok kızdı.
Allah Allah, niye ki?
Bilmem.
Geldi mi? Geldi mi o? Tuh senin suratına.
Puh!
Oha Suat, ne oluyor?
Ablacığım gelin bakayım. Gel ablacığım hadi.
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 Hala ne yüzle gelebiliyorsun bu eve Hüsnü? Adım batsın.
Hüsnü amca, hoş geldin.
Baban nerede?
Görevde.
Allah Allah. Ne göreviymiş bu? Benim haberim yok. Buradayım bu gece. Garip. Ne haber lan? He? Ha?
Nasıl istersen Hüsnü amca. Ne oldu diye soracağım ama... Tulumba tatlısıyla geldiğine göre... <laughs>
Gülme lan. Spa. Hele bir evlen, seni de göreceğiz.
Ben sana bir çay koyayım en iyisi ha?
Yok yok, aslında karnım aç. Kayıntı ne var?
Menemen yapmıştım. Duruyor yarısı.
İyi. Getir oğlum, getir getir. Bir tas yemek koymadılar oğlum Hüsnü amcanın önüne.
Hemen Hüsnü amca getireyim.
Yapmasan da yaptı diyorlar anasını satayım. Şeytan diyor. Tövbe tövbe. İster misin? Yeme yeme, kör olursun.
Gel dedim, geldik Hüsnü Bey.
Sen niye geldin ki, ben Suat'ı çağırdım.
Aa.
Uzatma Hüsnü, söyle ne diyeceksen, işimiz var.
Ya sabır ya. Ya sen bana dün kiminle konuştuğunu göster bakayım.
Bu kızcağızla.
Şimdi bir daha göster bakayım kimmiş o hamile kız.
Şu işte, şu kız.
Şu mu?
Şurada oturan.
Ama sen bana onu göstermedin ki kardeşim.
Siz onu sordunuz sanmıştım.
İyi yapmışsın, aferin. Tamam mıyız Suat Hanım?
Bir dakika bir dakika. Hadi orada hamilelik yok ortada, anladık. Eyvallah da. Niye hala senin yanında dolaşıyor o kadın acaba?
Ya kaç kere anlatacağım. Kadın intihar ediyorum diye. Ya aman anlatmıyorum be. İşim gücüm var benim. Sizinle mi uğraşacağım be? Ne haliniz varsa görün ya. Yeter, gidiyorum ben.
Yine mi ayıp ettik teyze?
Yalnız beyefendi haklı. Fikret Hanım'ı intihara kalkıştı diye getirdiler.
Deme ya.
Manyağa bak sen. Takmış bu Hüsnü'ye Suat. Bırakmaz kolay kolay.
Onun ben canını okurum teyze. Yedirmem kocamı öyle kolayla.
Yedirmeyiz Suat. Bir ders verelim mi şuna? Ha?
Verelim.
Dur bir dakika. Çek, çek. Gir bakayım bilgisayardan. Bu kadının kontrolü var mı? Bir daha ne gün gelecek? Doktoru kim? Sen bize bilgi ver.
Yani aslında kayıtları vermiyoruz ama.
He, kocamların bozarken iyiydi değil mi?
Evet.
Hadi.
Peki peki tamam.
Bak Yola gel.
lütfen.
Mide ilaçlarını aksatmıyorsunuz değil mi?
Yok, kullanıyorum hepsini.
Hepsini aynı anda almıyorsunuz değil mi? İntihar falan da yok.
Tövbe ettim doktor bey, söz verdim ya.
Güzel. Siz biraz bekleyin.
Burada teyze, bulduk bulduk. Gir, gir, gir.
Aa, siz...
Biz ya biz. Otur bakayım şöyle sen. Aa.
Hanım hanım. De bakayım bana, sen niye taktın benim kocama?
Öyle bir şey yok. Ben dün hastanelik oldum.
Ee?
Ee, polisi arayınca da Hüsnü Bey sağ olsun.
Hadi oradan. Bir polis benim kocam mı kaldı memlekette?
Ha?
Sen takmışsın benim kocama belli.
Yok hayır öyle değil. Ben...
Tut tut. Bir de cevap veriyor.
Verecek tabii. Onun karşısında Suat Çoban var. Hesap vermeden şuradan şuraya gidemeyeceksin kadın. De bakayım sen niye taktın benim kocama? Konuş.
Yani açık konuşmak gerekirse...
Konuş.
Benim kafa bu aralar biraz gidik. Ondan oluyor.
Ciddi misin?
Yok biz hiç anlayamamıştık. Tahmin ettik tabii ki.
Sormayın kardeş. Yalnızlıktan da oldu biraz.
Aa.
Benimki terk etti gitti.
Ay.
Eş dost desen zaten yüzüme bakmıyorlar.
Sizin de eşinizi görünce öyle dalyan gibi.
Hop hop yavaş gel.
Yani anladınız işte. Kötü bir niyetim yoktu.
Kızım daha geçen de kadının yatak odasından çıktın. İyi bir niyetin olabilir mi senin acaba?
Dur şimdi teyze dur, karıştırma dur. Ben anladım onu. Zaten beyni yanmış. Bir de görünce benim yakışıklı kocamı aklı gitti tabii kadıncağızın.
Hüsnü Bey'in hiçbir suçu yok. Ben karımı çocuklarımı seviyorum diyor, başka bir şey demiyor.
Ay hakikaten mi?
Sırıtma Suat.
E sen de güzel kadınsın, hoş kadınsın. Bulursun boyuna posuna göre birini. Niye böyle yapıyorsun anam? Niye el alem kocasına göz koyuyorsun?
Oldu olacak bir de evlendir, şurasına da altın takıver Suat.
Niye olmasın teyze? Sevaptır.
Ay.
Vallahi ben boşandım biliyorsunuz. Eğer varsa tanıdığınız iyi, yakışıklı bir kısmet, hayır demem yani.
Ben halledeceğim o işi. Sen merak etme. Sen nerelisin? Annenler burada mı oturuyor? Neredeler?
Bildiğimiz sorgu ha? Rıza Baba yarın o namussuza ifade verecek yani. Hey Allah'ım ya. Neyse tamam. Sabah erkenciyim, konuşuruz yine. Tamam kardeşim. Hadi eyvallah.
Hüsnücüğüm, ters bir şeyler mi var? Sorgu falan.
Eve iş getirmek istemiyorum Suat.
O kadar haklısın ki hayatım. Canım, sofra hazır. En sevdiğin yemeklerden yaptım. Lütfen buyur.
Ekselans.
Hadi afiyet olsun.
Oğlum önce büyükler. Aa, aa.
Rahat rahat tamam.
Tamam.
İzmir köfte. Arpa şehriyeli pilav en sevdiğin. Yaprak sarması, börek, cacık, humus.
Zahmet etmişsin, ellerine sağlık.
Oturmaz mısınız?
Sana feda olsun
Buyurun oturun.
Geç geç geç.
Hüsnücüğüm, canım benim.
Çok düşkün oldu bu sana, çok.
Hı hı, farkındayım.
Bir tanecik kocam be teyze. Düşkün olunmaz mı? Şuna bak, dağ gibi, dalyan gibi. Allah başımızdan eksik etmesin onu.
Amin.
Amin,
Amin.
Amin, amin anneciğim, amin.
amin.
Hadi bunlar neyse. Yakışıyor mu sana bu hareketler Suat?
Bunları mı diyorsun? Aa, içimden geldi de yaptım Hüsnü.
Hadi oradan.
Biliyorsun kabahatini. Bir yalakalıklar bir şeyler. Ayıp ya. Adamın günahına girin girin çıkın. Paspas yapıp çiğneyin. Ondan sonra da canımlar cicimler. Yemezler.
Ama çok pişmanım Hüsnü. O kadınla da konuştuk bugün.
Duydum.
Deli ayol o. Yazık yani.
Ha o deli, siz çok akıllısınız. Ben gideceğim elin karısına tutulacağım. Bir de yetmezmiş gibi çocuk yapacağım. Tövbe estağfurullah ya. Olacak iş mi ya? Kim inanır ya buna?
Kadir İnanır.
Ne kadar eski bir şaka biliyor musun oğlum o? Geri zekalı.
Ay başım falan döndü hakikaten ya.
Oğlum bir dur, ciddi bir şey konuşuluyor şurada ya.
Ay sinirim bozuldu.
Konuş konuş Hüsnü'cüm, ben seni dinliyorum.
Ya ay unuttum ne diyordum ya.
Aman boş ver babacığım.
Bana gerizekalı diyordun en son baba.
<laughs> Evet lan ağır mı oldu? Gel bakayım sen, gel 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 gel. Akıl küpü gel gel.
Sağ ol baba.
Ay hep gülelim inşallah hiç ağlamayalım.
Gülelim anasını satayım ya. <laughs> Kişnemeden gül Nazike, kişnemeden gül. <laughs> Niye bize ilk önce börek koydun Suat Allah'ını seversen ya? Ya çorba morba koy, kuru kuru gider mi bu Allah'ını seversen ya?